Evet. Yılların taksici Nihat Canol'un oğlu Naci, evet, onun çocuklarının sünnet konvoyu bu. Evet, genelde taksiler, tabii taksici esnafından olunca, evet, devam ediyorlar. Taksici arkadaşları burada. Evet. Sanırım birkaç araba daha gelecek. Ondan sonra konvoy bitecek. Belediye düğün salonunda Mevlid-i Şerif, yemek ve eğlence devam edecek. Evet, teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.